Merhaba arkadaşlar, kripto para piyasasında yaşanan gelişmelerden sizlere haberdar ettiğimiz Kripto Haber kanalımıza hoş geldiniz. Kripto para piyasasında ay sonuna yaklaştıkça yükselişler daha da alevlenmiş gibi görünüyor. Lider kripto para birimi Bitcoin geçtiğimiz saatlerde yükselişleriyle birlikte yetmiş üç bin altı yüz dolar civarına kadar yükseldi. Bitcoin'de C M A vadeli de ise yetmiş dört bin dört yüz elli doları görerek zirveyi tazeledi. En başarılı veri analiz şirketlerinden bir tanesi olan Lookonchain verilerinin aktardığı verilere göre dev varlık yönetim şirketi BlackRock da B T C biriktirmeye devam ediyor. İşte uzmanların konuyla alakalı aktardığı bilgiler şu şekilde. BlackRock dün itibariyle yeniden dört bin beş yüz yirmi sekiz adet Bitcoin satın aldı. Dev şirket şu anda toplamda dört yüz sekiz bin iki yüz elli üç adet B T C tutuyor. Ve aynı zamanda dün itibariyle BlackRock'ın E T F'ine büyük girişler yaşandı. Bu durumları incelediğimizde elbette kripto para piyasası için oldukça olumlu haberler olduğunu görmekle beraber bu seviyelerde biraz daha dikkatli olmakta fayda olabilir. Çünkü kripto para piyasasına şu şekilde baktığımız takdirde Bitcoin paritesinde spot alımı olanların neredeyse yüzde yüzü an itibariyle kârda duruyor. Bu durumda herkes kârdaysa bu paritede satışların olması beklenebilir. Bundan dolayı önümüzdeki süreçlerde bir düzeltmeye karşı biraz daha dikkatli olmakta fayda olabilir. Bu arada acil haberleri paylaştığımız özel Telegram grubu linkini aşağıya bırakıyorum. Aynı zamanda katıl butonundan da bizlerin özel analizlerine ulaşabilirsiniz. Herkese bol kazançlar dileriz.